Kurban Bayramı'na yakışıyor. Kurban Bayramı'na yakışıyor.
Abi burası yeter o zaman.
Yapsınlar deri şeklini. Ben
Deri üç ana prosesten oluşuyor. Burası alkışlar. Burası tabaklama ve retenaj. Neyse göster.
Söylüyorum. Hazırsın. 270.
La gel otur babi mi?
Dericilik sektörü için Kurban Bayramı çok önemli çünkü Türkiye'de kesilen hayvanın aşağı yukarı üçte biri Kurban Bayramı'ndaki o 3 günde kesiliyor. Onun için bu bizim ham madde ihtiyacımız açısından çok önemli bir periyot. Burada birinci olarak hayvanın doğru kesilip doğru yüzülmesi, ondan sonra da tabakhaneye ulaştırılmadan evvel doğru şekilde tuzlanması, prezerve edilmesi önemli. Çünkü bu ikisi doğru yapılmadığı zaman biz ham maddeye ciddi bir değer kaybettiriyoruz. Biz bu sene Kurban Bayramı'nda 800 ila 1 milyon, 800 bin ile 1 milyon adet arası bir büyükbaş hayvanın kesileceğini öngörüyoruz. Şöyle bir hesap yaparsak 1 milyon hayvan aşağı yukarı 25-30 bin ton ham deri. Bu da bugünkü cari fiyatlarla aşağı yukarı 500 milyon TL civarında bir ham madde olarak kıymet var. Bunu bitmiş ürün olarak düşünürsek aşağı yukarı 10'la falan çarpmak lazım. O zaman siz iyi kötü resmi anlayabiliyorsunuz tahmin ediyorum. 5 milyar TL'lik bir ürün ortaya çıkabilir bunlardan. Biz tabakhaneler olarak aslında et sanayinin bir geri dönüşümcüsüyüz. Yani şöyle bir hesap var. Günde dünyada global kesimde günde 1000 kamyon deri ortaya çıkıyor. Bu 1000 kamyon deriyi biz çevreye saygılı bir şekilde İşleyip ekonomiye kazandırabiliriz. Ya da aksi takdirde bunu ya gömeceğiz ya da yakacağız ki bu da çok daha büyük bir çevre faciası. Onun için tabakhaneler aslında et sanayinin, gıda sanayinin bir geri dönüşümcüsü. Tabii birçok mekanik ve kimyasal işlemden geçiyor. Burada tabii ki ilk önce bir tüy dökme, ondan sonra da bir tabaklama işlemi var. Ondan sonra bitmiş ürünün nerede kullanılacağına göre bir kalınlık ayarlayan mekanik işlemlerden sonra ilk önce bir ıslak boyama işlemi, bunun arkasında bir kurutma işlemi. Bundan sonra da çeşitli yumuşatma ve üst boyama işlemlerinden sonra deri son kullanıcının, yani ayakkabıcının veya çantacının veya bir konfeksiyoncunun kullanacağı noktaya geliyor. Ondan sonraki katma değeri yaratmak da onların görevi. Bir 500 kiloluk bir hayvandan 50 kiloluk bir sırttan düşme deri çıksa bunun tuzlandıktan sonraki ağırlığı aşağı yukarı 40 kilo. Bu da aşağı yukarı bir 600-650-700 liralar arasında bir fiyat anlamına gelir. Yani piyasa şartları nasıl oluşacak bu sene kurbanda onu bilemeyiz. Ama yani şu andaki dünyadaki konjonktür ve Türkiye'deki fiyat konjonktüründe aşağı yukarı oluşması gereken fiyatlar bu noktada.